Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Fuck you man. Evet arkadaşlar, e, yepyeni bir seri olan Minecraft serisi olan Solar Survival'a hepiniz hoş geldiniz. Evet, Solar Survival çekmeye karar verdim. Ee, aslında aslında online oynuyorum. Evet, bir e, arkadaşım bir server kurdu. Ee, onda oynuyorum işte. İşte işte öyle. O da birazdan gelecek ama o, o, o pek konuşmak istemiyor yani, nasıl desem. İşte istemiyor konuşmak. O kadar video olayını falan sevmiyormuş. Lan. Fuck. Her neyse. Pasta gitti ya. Altında bir şey mi olması lazımdı onun abi. Her neyse işte bu yeni seri olabilir ya da tek çekimlik video da olabilir. Bunu zaman gö- gösterecek. Yani e, te- ba- bazen tek oynayacağım, bazen de dediğim gibi e, arkadaşımla oynayacağım. Bu serverda gerek kendim gerek arkadaşım konuşacak. Öyle beraber güle oynaya akaka kikiki işte böyle bir seri olacak gibisine inanıyorum. Bu arada skin kendi skinim. Hat hatırlarsınız belki ki büyük bir ihtimalle hatırlarsınız. İşte her neyse. Bu kendi skinim ama arkadaşlar şö şöyle bir sıkıntı var. Kaç tane çıktı? dört. Şöyle bir sıkıntı var.
Bu serverda arkadaşımın kurduğu serverda mesela benim skin, ha benim skin onda da oluyor, ondaki skin bende de oluyor falan. Böyle farklı sıkıntılar oluyor işte. İnşallah o sıkıntı olmaz deyip ilk önce şarttakilerin aralığında harbiden ne buralar ağır tehlike yani. Hele ki şu. Hoba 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 hoba, hadi hadi bir sapling, bir sapling bile yeterlidir. Erkan başkan olmalıydı. Erkan başkan olmalıydı lo. Arkadaşım yemek yemeye gitti. Ben de o sırada bir video çekeyim dedim. Aa, aa, ha ha. Sapling. Ho ho. Bir sapling bile düşse kârdayız arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Bir sapling bile düşse kârdayız ama ikinci de düşer inşallah. Düşmedi olsun. Olsun, sıkıntı yok. Sıkıntı yok, yok, sıkıntı yok. Hemen şuraya bir crafting table. Hemen biraz çubuk. Şöyle yapalım hemen. Hoba. Hemen bir ta e, tahta safa. Şu dört tane me me melon'ı da hemen ekip ekip işimize bakalım. Arkadaşlar bu bu video hmm, kısa kısa bir video olacak. bir, iki, üç, dört. Alrighty. Ah, fuck, fuck, fuck. Fail, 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 fail. Hiç sevmiyorum bunun olmasını. Her neyse. Hemen şöyle ufak bir chestçiğimizi de yapalım. Hemen. Hah. Şu taraftan hemen bir şey. Pickaxe. Koy koy koy. Kalsın. Hemen pickaxe'imizi yaptık.
Buranın altında şey, eee, Ege abinin izlediğim ka- kadarıyla buranın altında bir spawner vardı ya. sekiz oldu. Aynen öyle. Hmm, buranın içine oyu full ev yapabiliriz. Neyse. İşte <clears throat> bu kısa video olacak çünkü dediğim gibi arkadaşım korku, video olayını o kadar sevmiyor ve onunla Skype'tan konuşacağız. Skype'tan konuşunca da arkadaşın sesini duyacaksınız ve arkadaşım bu, bunu pek istemiyor. Yani öyle. Video işi, o işi, bu işi, onu pek. on bir şey kalmış ya, onu da yapalım da. altı, yedi, sekiz, sekiz, dokuz, anam, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on sekiz, on dokuz, yirmi. Hemen bir fırın ve hemen şuradan bunları yapalım. Bu altıya ge- gerek yok aslında. Ş- Şimdilik bunlar yeterli olacak. <laughs> Çabuklarla da bir tane daha yapsın. Ne yapalım? Anam oldu mu? Ha. Oldu zannettim de bir an şaşırdım lo.
Tamamdır. İki tane sekiz. Çok çok güzel. Şimdilik iyi ilerliyoruz. Ama buralarda bildiğim üzere Silver fish vardı. Aynen öyle. Evet, bir tanesini hallettik. Daha çok vardır da. Evet arkadaşlar. Aslında canım da biraz sıkkındı. Yani öyle böyle olaylar yüzünden. Sıkıntılıyım. Ama ölmedik. Hayallerimizi de satmadık yalan. Ee, <laughs> bunu çektikten sonra bir de Mount and Blade Warband videosu gelebilir. Bilmiyorum. Mount and Blade Warband'i hem oyna... Aa, kömür aşağı düştü. Hem oynarken hem de çekerken gayet çok eğleniyorum. Zaten oynamayı da özlemişim Mount and Blade'i. Yani çek bıkana kadar çekmek istiyorum Mount and Blade Warband'i. Yani, be, yani benim için sıkıntı yok. Çekerim ben. Abi.
Abi ben bu silverfish'lerden korktuğum kadar yemin ediyorum ki hiçbir şeyden korkmuyorum şu Minecraft'ta. Ah. Abi ben ona yaptım olmadı ya. Bak daha daha bak var. Ananı tanı. Ah. Jesus. Ve server kapandı. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Öyle yani. Öyle.